Sen akşam. Ya Allah'tan kadromuz o kadar kalabalık ki bir kısım seyirci bile olabildik. Buyurun Atakan Bey.
Evet, şimdiki skecimiz.
Bence interaktif yap. Burada katılacak insanlar var.
Yapayım mı?
Sevgilisi olmayan var mı?
Tamam, yapalım.
Hacı Ahmet gibi.
Merhaba, Hacı Ahmet'le biraz konuşalım. Hacı Ahmet.
Hay tanımıyormuş gibi normal seyirci interaktif yap.
Tanımıyormuş gibi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aramızda evli olan var mı? Aa, evliler var.
Hı?
Merhaba. Mikrofonu verebilir miyiz?
Merhaba.
Merhaba, tanıyalım sizi.
Merhaba Cihan ben.
Cihan Bey.
Evet. Bey, teşekkür ediyorum Atakan Bey.
Nasılsınız Cihan Bey? Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evlisiniz.
Evliyim evet.
Ee, şimdi Cihan Bey.
Mutlu musunuz?
Ay bir dakika.
Evet.
Karar veremedin herhalde, oturayım bakalım.
Ama hocam...
Seyirci rolünde berbat bir performansla.
Hocam bana çocuklu biri lazım. Gerçi bilmiyorum ki çocuklu, çocuklu oldu.
Çocuklu mu?
Aa olmuyor benim ya ben.
Çocuklu.
Ço
İki çocuğum var. Senin var. Buyurun verin.
Tamam ona oraya.
Buyurun ayağa kalkarsak görürler.
Merhaba. Tabii.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İsminiz?
Arzu.
Arzu Hanım.
Evet. Ay çok heyecanlandım.
Ya ama... Çok heyecanlandınız. Arzu Hanım şimdi e, diyelim ki şöyle bir şey farz edelim ama tamamen farz ediyoruz.
Tabii.
Diyelim ki eşinizden ayrıldınız. Sonra da eşiniz başka birisiyle evleniyor.
Aa.
Siz de başka birisiyle evleniyorsunuz. Sonra e, evleneceğiniz kişinin de bir çocuğu var.
Anladın mı? Öyle anlatsana o şeker.
Anladın mı?
He.
Arzu anladın mı? Senin bir çocuğun var. Anladın mı? Karşı tarafında bir çocuğu var. Anladın mı? Sonra o gelecek.
Çocuklarımı tanıştırdım.
Çocuklar tanışacak. Evet.
He.
Yani bunu çocuğuna nasıl söylersin? Tam da bunu.
Ne diyecek? Babanın babanın
Aslında bir çocuğu daha varmış.
bir çocuğu var, bilmiyor muymuş?
Ya.
Kardeş gelecek diye anlatıyor.
Hocam bir de garip yani. Hem baba da başka bir baba geliyor, hem de başka bir de çocuk var. Ortalık çok karışık.
İnanılmaz.
Biz de tam bu bununla alakalı bir skeç yazdık efendim. Tanışıklı Dövüş geliyor. Ben, Fatma, Hilmi ve Batu beraber yazdık. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Yumuşan. Yumuşan. Anneciğim hadi gel bir işin ucundan tut yavrum.
Görenler mesut sanıyor, bilmezler gözlerim her gün ağlıyor.
Ne yapıyorsun annem sen?
Senin yüzünden kendimi arabeske verdim anne. Hani babamdan başka kimse olmayacaktı hayatında?
Yavrum Ferhat yabancı değil ki, bir yerde o da baban sayılır.
Babam falan sayılmaz ya. O Ferhat bu evde duramaz anne. O Ferhat göçer.
Anneciğim ama konuştuk bunları.
Neyi konuştuk ya? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Hiperaktifim ya ben. Dikkat dağınıklığı var bende anne. Şimdi ne konuşuyorduk? Şimdi de unuttum bak. Ne konuşuyorduk biz en son?
Yumuşan, vallahi üzüyorsun beni. Hadi, hadi yardım et annem.
Yardım mı edeyim?
Hadi anneciğim.
Hangisi Ferhat'ın tabağı?
Ne bileyim şurada otur herhalde.
Bu mu?
Yumuşan!
Yardım ettim. Nerede oturacak?
Herhalde burada.
Burada mı oturacak?
Ya ay!
Burada mı oturacak?
Kırdın oğlum kol.
Hadi oturtun işte, kırarım her yeri kırarım gerekirse. Gelmesinler anne, istemiyorum ben üvey baba ya.
Ya lütfen gelecekler şimdi.
Ler mi? Ler kim?
Ha söyle. İşte Ferhat'la kızı Rümeysa Nur.
Kızı mı? Gelsin, eski karısı da gelsin anne. Annesi babası da gelsin. Bu üvey baba değil ki, güvey baba.
Lütfen, lütfen diyorum. Sakın bir saygısızlık yapmak yok, tamam mı? Konuştuğumuz gibi.
Merak etme, ben en az, en az üç dört tane saygısızlık yaparım zaten.
Yumuşan. Anneciğim buraya gel, gelecek. Yumuşan. Hay Allah'ım ne yapacağım ben bu çocukla? Yum... Yumuşan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ben Rümeysa Nur. Seni hiç sevmedim. Bundan sonra da hiç sevmeyeceğim. Zaten çok durmayacağız, tamam mı? Yoksa her an hastalanabilirim ve psikopatim bozulabilir. Babacığım ben kalkalım dedim de kalkın. Kalkın.
Rümeysa Nur! Şey yapma, kusura bakma. Geç otur hadi.
E, tamam Rümeysa Nurcuğum.
Hadi geç otur kızım.
E, sen ne dersen öyle olacak değil mi babası?
Yalakalığa lüzum yok.
Rümeysa Nur, lütfen ama.
Tamam önemli değil Ferhat. Ben bir benimkine bakıp geliyorum.
Tamam. Nasıl Rümeysa Nur? Evi beğendin mi?
Tabii ki hayır. Babacığım bu kadın senin açıkça mal varlığının peşinde. Bence çocuğunun geleceğini de garanti altına almaya çalışıyor gibi geldi bana ama yine de sen bilirsin tabii.
Ya Rümeysa Nur susar mısın lütfen?
Susarım tabii ki baba. İnsan, ama insanın aklına her şey geliyor. Bak bu bir kere evlenmiş. Var ya o kesin aşk evliliği. İkincisinde mantık evliliği adı altında zengin koca araklamaya çalışıyor gibi geldi bana ama yine de seni...
Rümeysa Nur! Seni yuvaya veririm bak, sus.
Hadi beni yuvaya vermeye gidelim. Hadi gel.
Rümeysa otur diyorum sana, sus diyorum lütfen kızım.
Biz geldik. Evet gel anneciğim tanıştırayım. Ee, Yumuşan oğlum Ferhat.
Merhaba.
Bugün elini veren yarın götünü...
Yumuşan! Nereden öğrendin annem bunları?
Babamdan öğrendim. Canım babam, aslan babam, babam.
Ee, şey, tamam önemli değil. Ee, ben çok memnun oldum Yumuşan.
Ben hiç memnun olmadım.
E, tamam tamam e, memnun olmadı. O zaman şey yapalım biz şöyle kenara geçelim de siz kardeşle tanışın.
Hadi kalk bakalım.
Hayır, hayır, hayır. Düzgün tanışın bakayım.
Bence bunu alkış alıyorum.
Hayır, düzgünce.
Doğrudur.
Merhaba, ben Yumuşan.
Ben de Rümeysa Nur.
İğrenç bir adın varmış.
Aa, senin de.
Gram memnun olmadım.
Ben de.
Kavga edelim mi?
Olur.
Hayır!
Ya ta... Rümeysa Nur!
Yumuşan ne yapıyorsun anneciğim?
Zarar veriyorum üvey kardeşime.
Neden yapıyorsun bunu? Ne yapıyorsun bunu? Nasıl yaparsın bunu?
Ferhat. Ne yapsaydın?
Ne zannediyordun Ferhat? He? Kollarımı açıp böyle sizi bağrıma mı bassaydım? Film mi çekiyoruz burada?
Babacığım bence gidelim. Yeterince aşağılandık.
Rümeysa Nur, tamam kızım. Bir sa- sen bir sakin ol. Şey. Ha, bir silahım daha var. Ee, Yumuşan, bu sana.
Aa ne kadar güzel bir hediye. Hep bununla oynayacağım anne. Çok güzel. Bayıldım anne ya.
Yumuşan beni çok utandırıyorsun anneciğim.
Ee, benim hediyem nerede?
Ha, keşke haber verseydim Ferhat. Ee, şey, internetten aldım ben senin hediyeni. Kargo dağıtıma çıkmamış bugün. Yarın kargoya gideceğim. Oradan alıp sana getireceğim.
Hmm, açıkça unutmuş baba. Ben sana dedim bu kadının gözü senin mal varlığında diye. Neden beni anlamak istemiyorsun? Neden?
Ya Rümeysa Nur! Sus artık lütfen ya. Üç kuruş para kazanıyorum ben zaten. Bu kadının benim mal varlığımda nasıl gözü olabilir ya? Lütfen.
Benim kalbimi kırdın baba.
Anne gördün değil mi? Kendi çocuğuna bunu yapan bana neler yapmaz.
Ee, Rümeysa Nurcuğum, baban öyle demek istemedi kızım benim.
Sana ne be, sana ne? Benim babam sever de döver de. Sen kimsin kızım? Sen var ya kaleyi içten fethetmeye çalışıyorsun. Hürrem seni. Süleyman'ı zehirlemene izin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim tamam.
Rümeysa Nur diyorum bak lütfen babacığım bak sinirleniyorum artık lütfen.
Ben ne yaptım ya?
Evet, bir şey yapmadı ki. Tamam, olur. Sofraya geçelim.
Heh, tamam.
Yemek yiyelim.
Ben, sofraya, ben o zaman bir lavaboya gideyim ellerimi yıkayayım olur mu?
Tamam, sağdan ikinci kapı Ferhat.
Ben de gideyim peşinden bakayım. Üç kuruş maaşı varmış. Bir şey mişe çalar şimdi bu.
Yumuşak. Ee, Rümeysa Nur, bir şey içmek ister misin? Ben çok güzel komposto yaptım.
Komposto mu? Iy.
Bok iç.
Yumuşak, odana git.
Ne güzel kompost ama.
E, tamam, başka bir şey içmek ister misin? Ondan getireyim.
Kola. Buz gibi bir kola var mı?
Var da içmesen mi kızım kola?
Bence bu seninle benim aramda üç yüz otuz milimlik bir sır olarak kalabilir Alev anne.
Annemi? Tamam, getiriyorum. Kola getiriyorum sana.
Salak. Çok güzel oldu. Ay. Oldu, koydum. Sen.
Aa! Ya! Ah! Ah! Ulan bu ne lan?
Ne oldu?
Seni Allah kahretmesin.
Bu ne?
Bu ne? Kapan!
Yumuşak bu ne?
Ah pardon Ferhat abi. Ben annem de hep söyler oyuncaklarını topla diye.
Ya Alev böyle oyuncaklar mı alır çocuğa?
Ben almadım, ben almadım. Bu nereden çıktı?
Babam aldı. Eve aç köpekler gelirse onları yakalayalım diye aldı.
Babacığım çok acıyor mu?
Acıyor.
Tamam, tamam kızım.
Oho acıyorsa iyi.
Sus, sus. Al kızım sen kolanı.
Kola mı ne kolası ya?
Ya o ayağında kapan var, kolayı mı düşürüyorsun?
Tamam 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 hadi şunu bir çıkar Alev.
Ay, çıkar. Aa!
Ne oluyor be? O ne lan?
Bu ne yumuşak?
Vallahi ben koymadım anne. Ulan bu benim aklıma nasıl gelmedi?
Rümeysa Nur sen mi yaptın bunu?
Vallahi ben yapmadım baba, bu piç kurusu yapmıştı.
Aa!
Aa sensin piç kurusu.
Hayır bir kere gerizekalı, ben öksüzüm.
Tamam.
Hayır.
Tamam. Susun artık. Kavga etmeyin. Geçin sofraya, yemek yiyeceğiz, tamam mı?
Hadi herkes sofraya. Tamam, sorun yok. Sorun yok.
Tamam.
Sen iyi misin?
Otur Rümeysa Nur. İyiyim ben.
Ayağın iyi mi?
İyi.
Tamam. Benim de şeyim iyi.
Kapıya bakar mısın?
Evet, tamam.
Selamun aleyküm Alev abla. Hayırdır canı sıkkın gibi?
Yok canım değil de... Neyse sen niye geldin Hüseyin?
He, gürültü oluyormuş da apartman sakinleri artık sakin kalamayacaklarını belirtmemi istedi. Bir problem mi var diye geldim ben.
Ha yok, problem yok. Biz e, daha az gürültülü oluruz. Tamam, sağ ol.
Ee, tamam abla. Ee, bir de şu kapının önündeki beyaz araç sizin mi acaba?
Evet benim.
Abi araba yanıyor ha.
Yok ya, öyle bir araba değil o. Mütevazi işte bir araba yani.
Yok, araba gerçekten yanıyor.
Nasıl yani?
Ya alev almış yani. Ama merak etmeyin, ambulans aradım ben.
Oğlum itfaiyeyi niye çağırmadın?
Cahillik işte abla, ne yapacağım?
Oğlum sen nasıl bir adam? Ben, ben arabaya bakıp geliyorum hemen.
Tamam, ben, ben, ben de geliyorum. Hüseyin çocuklara mukayyet ol.
Tabii abla, merak etme ben de.
Çok iyiydi Hüseyin abi.
Ne demek küçük bey, e, ne zaman istersen.
Arabaya bir zarar gelmedi değil mi?
Duymamış olayım küçük hanım. Yalnız e, elli lira verdiniz de şu zammı bir konuşsak mı diye ben şey...
Tamam sonra konuşuruz Hüseyin hadi.
Ama neden şimdi de konuşabiliriz bunu?
Hadi sonra konuşuruz.
Allah'ım ya.
Kapan için kusura bakma. Planlarımda yoktu. Kola.
Olur yumuş. Tek buzdu. Evet. Kafam biraz ağır oldu sanki.
Bu arada senin iğne fikrin de çok iyiydi.
Teşekkür ederim. İlk buluşmayı atlattık. Ama ikincisini nasıl hallederiz bilemiyorum.
Onlar vazgeçene kadar dayanacağız Rümey. Onlar vazgeçene kadar dayanacağız.
Hazır salonda seyircimiz yok. Benim söylemekten usandığım o cümleyi söylemeyeyim. Siz söyleyin. He. Evet. Bir, iki, üç. Gerçekten dünyanın en dandik korosu olduğunuzu da böylece. Peki. Tamam, tamam yapamıyorsunuz. Meğerse çok özel bir şeymiş o. Onu benden, benim gibi kimse yapamaz. Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler.
Zil mi? Gerçekten zil mi? Zil zil. Bence de zil. Güzel skeç. İnşallah evlerde de insanlar böyle kalmamışlardır. Yani. O çocuk kimdi ya filan. Ya çal zili. Güzel zil skeç bence. Ee, iyi oynadınız. Çocuk kompozisyonları güzeldi. Ee, Batuhan gene karakter <laughs> karakter köşesinde başarılıydı. Ee, Gürhan ne oynadı hatırlayamıyorum. Siz seyirci varken konuşmuyorsunuz ve garip bir şey oluyor. Yargılanan insanlara <laughs> benziyorsunuz. Siz de konuşun. Kim yazdıydı skeci?
Ee, Batu, Atakan, ben, Fatma.
Fatma.
Peki zil olur diyor muydunuz?
Yani
Çalışır diyorduk da zil.
Evet.
çalışır ama zile gider mi?
Hmm. Neden? Neden çalıştı sizce?
Gerçek hocam.
Çünkü çok gerçek bir şey. Yani bir fantastik bir kurgusu yok. Bildiğimiz, yaşanan modern hayatın güzel bir parçasıydı. İlk baştaki kedi şeyiniz çok iyiydi. Acaba bir kere daha tekrar eder miydi? Onu bilmiyorum. Bir daha yapın bakayım onu. Tamam saldırın. Çok güzel hareketler devam ediyor.